Son dönemin en popüler giyim tarzlarına bakıyoruz. Başlayalım. Son yıllarda en çok duyduğumuz maskülen giyim tarzı. Üzerimdeki gibi erkek kesim ceketler, papyon, kravat gibi erkek giyiminde ön plana çıkan objelerle dekolteli kesimler, transparan detaylar, yüksek ökçeler, büyük küpeler gibi feminen objeleri birleştirerek elde ettiğimiz tarz maskülen tarz oluyor. Genellikle ceket elbiseler veya daha muhafazakar kesimlerin tercih edildiği ama buna rağmen kadınsı hatlarını kaybetmeyen, hatta aksesuar ve yüksek ökçelerle şıklaştırılan tarza biz feminen chic diyoruz ve çok fazla kullanılıyor. Çok popüler olan ve çok geçerli olan başka bir tarz cool chic. Herkes cool olmaya çalışıyor ve en büyük tüyosu şu: rahat, eşofmana yakın, daha gündelik kumaşlar, tişört, salaş üstler veya daha rahat gömlekler olabilir. Bu tarz malzemeleri kolyeler, küpeler, bir tık daha şıklaştıracak çanta ve aksesuarlarla kombinleyerek hem cool hem şık görüntüyü yakalamak, yani cool chic son tarzlarda en trend.